Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethini anlatan Sultan ve İmparator adlı kitap Güney Kore'de dokuz ay gibi kısa bir sürede otuz birinci baskıya ulaştı. Ülke edebiyat tarihinde benzeri görülmemiş bu satış rakamına ulaşan kitabın yazarı esere bu denli ilgiyi beklemediğini söylüyor.
다수는 상당히 그 오스만 총과 메하메드 이세에 대해서
Kim Yong-oh, Güney Kore Parlamentosu eski başkanı. Meclis başkanlığı görevindeyken İstanbul'a resmi ziyarette bulunmuş. Harbiye Askeri Müzesi'ni gezerken Fatih'in gemileri karadan yürüttüğünü öğrenmiş. Fetih hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için kitap aramış. Ancak orijinal dili Korece olan kitap bulamamış.
파티에 대해서 책을 쓸 것 같기에 좀 더 공부를 많이 해야 되겠다.
Bizans İmparatorluğu'nun yıkılışı gibi önemli bir tarihi olayı Avrupa ülkeleri ve Amerika'nın önemsemediğini öğrenince çok şaşırdım. Bunun sebebinin Asya'dan gelen bir devletin Avrupalı bir devleti yıkması, Hristiyan bir devletin Müslümanlar tarafından yıkılması olduğunu düşünüyorum.
그러나 이 책에 나타난 파티의 부분에 얘기를 하자고.
Avrupalıların yazdığı İngilizceden çeviri kitaplardaysa dünya tarihi açısından bu denli önemli bir olayın yeterince objektif verilmediğini görmüş.
내가 생각하기에는 왜 유럽 대칭을 하는 그걸 내가 생각하기에는
Yazarların Osmanlı'yı ve Fatih Sultan Mehmet'i somut olarak yansıtmadıklarını fark ettim. Tarihte büyük rol üstlenmiş bu imparatora somut olarak yaklaşılması gerektiğini düşündüm.
유럽이 이게 지금 이게 아직 복원 안 된 상태로
Kim Yong-oh, fetihle ilgili ilk Korece kitabı yazma kararı verince okumuş, araştırmış. Türkiye'deki tarih uzmanlarına danışmış.
술탄 메메드
Sırf bunun için beş kere İstanbul'a gelmiş.
메메드의 이렇게 이제
Kitabını yazmadan önce surları en az otuz defa ziyaret etmiş. İki yılda tamamladığı kitabın ismini de Sultan ve İmparator koymuş.
이스탄불을 이제 입성을 하는 성인 성에서 입성을 하는.
Ve ilk defa Topkapı ve surlarında giriş yapan.
Koreliler Sultan ve İmparator'a öyle yoğun bir ilgi göstermiş ki eser dokuz ay gibi kısa bir sürede otuz bir baskı yapmış. Kore'de farklı kuruluşlar tarafından ayın ya da haftanın kitabı seçilmiş.
And I'm very uh, thank you about you, uh, your government.
Türkiye'den bir yayıncıyla da anlaşan Koreli yazarın kitabı Türkçe olarak iki bin on dört sonbaharında raflarda olacak.